Selam arkadaşlar.
Bu arada kuzenime video çektiğim için pek önemsemeyebilirsiniz.
Bugün hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, bir tane araba oyunları devam ediyor da. Ben, ben yanlış sezona girdim arkadaşlar. Neyse. Ben, ben bir de oldu. Kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi takım
Sanırım finaline geldim sanırım.
Rumi var, Dino var ama şu kim bilmiyorum arkadaşlar. Galiba Selin.
Arkadaşlar, arkadaşlar yanımda kuzenim var.
Bu güncelleme gelecek.
Ee, o şu anda o, o da video çekiyor. O, o, o yüzden sıkıntı olmasın. Ve bende zaten mikrofon var. O, onun sesi girmez. Arkadaşlar.
Şimdi
Aa, finale geldik.
şöyle.
Final bölümündeyiz.
Şimdi alalım. Şimdi
Final. Arkadaşlar finaldeyim. Arkadaşlar ama zor final. Final bölümü. Lan içeriye girsene. Oğlum.
geldi. Geldi.
Evet.
Hadi hadi.
Yapma. Evet. Arkadaşlar olmadı. Evet. Evet.
Aa, ya nasıl?
Evet. Evet. Çok güzelim. Çok güzel gidiyoruz.
Ha şimdi evet, tüm petlerin şeyde
Evet. Evet. Arkadaşlar bitirdim çekleri işte. Evet.
Evet şimdi tamam. Tamam geçelim.
Evet.
Şimdi Junior pet var arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Çok kolaydı arkadaşlar. Final Ya. Aşırı zor. Aşırı zor. Ben, ben ikinci sezondaydım.
Şunu koyalım arkadaşlar. Şunu koyalım. Aa, pardon.
Ben ikinci sezondayım.
Yeni. Şimdi bir yerini bulalım.
Arkadaşlar ben yeni sezondayım. Neyse arkadaşlar, yapamayanlar için gör, görsünler tekrardan.
Nerede? Yok.
Ben başka bir internete bağlandığım için de olabilir.
Ben bulamadım şu an. Ben bulamadım
Arkadaşlar yanımda kuzenim yapıyor.
Neyse arkadaşlar bisikletimizi de yapalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bisikletimiz.
Bu girmiyor araba. Araba turboyu kullanıyor, hala girmiyor. Şükür. Şükür yani. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben şunları şöyle.
Açın. Ben gidiyorum.
Evet,
Arkadaşlar.
Alalım.
Arkadaşlar bir saniye şimdi düzeldi bu. Düzelmiştir. Şimdi de bozulmuştur.
Orayı yok.
Çok komik oldu. Şimdi önce düzelmiştir, şimdi bozulmuştur. Evet.
Şimdi
Arkadaşlar. Oldu. Bunu yapamayacağım. Yaptım olabilirmişim.
ne alalım?
Evet.
Evet.
Ar. Zor oldu.
Ne yapmak isterseniz yorumlara
Arkadaşlar ben tren miyim?
yazın.
Tren miyim?
Yorumlara lütfen yazın.
Ters gidenler mi?
Araba sürüp yaparsın gelmez. Ben söyleyeyim.
Arkadaşlar araba
Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.
arkadaşlar benim olmazsanız bir daha bu araba oyunlarının videosu gelmez.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda hayatıma gitti. Da. Arkadaşlar bir saniye ben size şimdi düzeldi. Arkadaşlar ve bitirdim.
Avantajların kralı şimdi Turkcell ailemde. Aile içi gigabyte transferi, sınırsız konuşma ve çok daha fazlası için tarifeniz değişmeden hemen Turkcell uygulamasından grubunuzu ücretsiz kurun.
Arkadaşlar şu anda ara tatildeyim. Ekrana çok yapışmayın.
Aile boyu avantajları kaçırmayın.
Yani çok yapışmıyorum. En fazla on dakika videoluk çekiyorum, yirmi dakikalık. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu doksan saat deresen olmaz ha. üç gün deresen olmaz bu.
Güzel video oldu.
Arkadaşlar artık benim için Doruk T V olmayacak. Doruk oyun T V, Dor, o, oyuncu Doruk koyacağım. T V sileceğim. Oy, oyuncu Doruk koyarım koyacağım. Arkadaşlar e, e, videoları önünde de Doruk T V diye Doruk diye bir şey ekleyeceğim. Ve bitti. Neyse. Abba. Abba. Hadi çık oğlum. Biraz. Ya. Zıplasana oğlum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta
Arkadaşlar yanımda kuzenim video çekiyor.
parkur yapacağız.
O yüzden sıkıntı olmasın.
Ve arkasında Planet Konuşmayalım. Ve videomuzu açalım.
Arkadaşlar sizin için rahat izleyin diye konuşacağım ben de. Allah! Tabii oynayacağım. Ben sana ben sana ben sana ben sana seni mi götüreceğim ben ha? Benim arabam. Demek istemiyorum. Siz oynayın diyor, oynuyoruz. Bu, bu görevi mi yapacağız? Hı? Öf gel. Herkes konuşmayacağım.
Hayır!
Şimdi zıplasana. Hoş bulduk. Ve bitti. Lan. Dur oğlum. Evet, size de ses geldi. Arkadaşlar da video çekiyor. Videoluk yapıyor şu anda. Ben yarım ekrana böldüm arkadaşlar.
Geçmem lazım.
Tabletin. Tabletten oynuyor. Ben, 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 ben öyle oynamıyorum ben. Ben telefonda oynuyorum.
Burada
Tabletten oynuyorum.
o da video çekiyor. Bu arada Doruk T V kanalına abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Doruk T V kanalı.
Arkadaşlar ben ismimi değiştireceğim. Bu ne, ben ismimi değiştiriyorum zaten.
Ama benim kadar değil. E, ismini değiştiriyor. Doruk Ahmet değil galiba. Öyle bir şey koyuyordu. O yüzden arkadaşlar profil üstünde profili diyor. Senin profil, profili bu. İçindeki arkadaşlar ben yapsam mı arkadaşlar?
E,
Hayır.
evet oldu. Şurada birazcık böyle.
Nasıl?
Arkadaşlar ben sizi kızıyorum.
Aynen. Orayı biraz olabilir.
Televizyondan sesi açabilirsiniz. Tablette veya telefon. Ama iz, aa, bir şey unutmuşsunuz. İzlerken abone olmayı. Ücretsiz abone olacaksınız. Abone olun.
Gece üçte korku videosu gelecek.
Arkadaşlar evet korku videosu gelecek.
Pazar günü.
Gece üçte.
Her cumartesi ve pazar günü gelebilir. Cumartesi ve pazar kalkacak. Saat üçte. Saat
Arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz, yorumda yapın.
Bu arada.